Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte yağmur ormanlarının derinliklerine doğru büyülü bir yolculuğa çıkıyoruz. Çünkü bugün kurbağaların gizemli dünyasını keşfedeceğiz. Hazır mısınız? Kurbağalar hem suda hem de karada yaşayabilen çok özel canlılardır. Yani onlar hem yüzebilir hem de zıplayabilir. Bu yüzden onlara çift yaşamlılar denir. Ama bir kurbağa doğduğunda hemen zıplayabilir mi sizce? Hayır. Çünkü kurbağalar tıpkı kelebeklerin tırtıldan kelebeğe dönüşmesi gibi muhteşem bir değişim geçirirler. Bu değişime metamorfoz denir. Hikayemiz gölün sessiz sularında başlıyor. Bir sabah bir kurbağa annesi suyun kenarına gelir. Minik, saydam yumurtalar bırakır. Bu yumurtalar suyun üstünde minik boncuklar gibi yüzer. Onlara kurbağa yumurtası veya yumurta kesesi denir. Günler geçtikçe yumurtaların içinden minicik canlılar çıkar. Onlara iribaş denir. İribaşların bacakları yoktur, uzun bir kuyrukları vardır. Balıklar gibi yüzerler ve solungaçlarıyla nefes alırlar. Zaman geçtikçe iribaşlar büyür, kuyruğu kısalır, bacakları çıkar. Artık küçük kurbağalara dönüşürler. Yavaş yavaş suyun dışına atlayıp karadaki yaşamlarına başlarlar. Kurbağalar dillerini yıldırım hızıyla dışarı fırlatarak böcekleri yakalar. Sinekler, sivrisinekler, hatta bazen küçük solucanlar onların en sevdiği yiyeceklerdir. Peki kurbağalar neden bu kadar çok zıplar? Hiç düşündünüz mü? Çünkü uzun arka bacakları onlara mükemmel sıçrama gücü verir. Bazı kurbağalar kendi boylarının 10 katı kadar uzağa zıplayabilir. Şimdi sizi dünyanın en dikkat çekici kurbağalarından biriyle tanıştırayım. Zehirli ok kurbağası. Bu küçük kurbağa sadece iki parmağınız kadar küçüktür ama inanılmaz derecede renklidir. Kimi mavi, kimi sarı, kimi de turuncu renktedir. Adeta doğanın kendi boyasıyla süslenmiş gibidir. Ama bu güzel renkler sadece süs değildir. Onun derisinde çok güçlü bir zehir bulunur. Bu zehir onu düşmanlarından korur.
Eskiden bazı kabileler bu kurbağanın zehrini oklarının ucuna sürerdi. Böylece avlarını kolayca yakalarlardı. Fakat endişelenmeyin çocuklar. Zehirli ok kurbağaları çok uzakta, Güney Amerika'nın nemli ormanlarında yaşar. Onlara dokunmadığınız sürece tehlikeli değillerdir. Bu minik kurbağalar parlak renkleriyle bana yaklaşma diyor gibidir. İşte doğanın muhteşem uyarı sistemi böyle çalışır. Zehirli ok kurbağaları genellikle yaprakların üzerine yumurta bırakır. Yavrular yumurtadan çıkınca anne kurbağa onları sırtında taşır ve güvenli sulara bırakır. Doğanın bu sevimli anneliğini izlemek gerçekten büyüleyicidir. Kurbağalar geceleri en çok ses çıkaran canlılardandır. Erkek kurbağalar boğaz keselerini şişirip vırrak vırrak diye bağırarak dişileri çağırırlar. Her türün sesi farklıdır. Tıpkı her insanın sesi farklı olduğu gibi. Kurbağalar doğanın dengesini korur. Çünkü böcekleri yerler, böylece tarım alanlarını ve bitkileri korurlar. Ayrıca birçok hayvan için de besin kaynağıdırlar. Peki siz hiç yağmurdan sonra kurbağa sesi duydunuz mu? O sesler doğanın en güzel konserlerinden biridir. Sanki göl kenarında yüzlerce küçük müzisyen aynı anda şarkı söylüyor gibi. İşte kurbağaların yaşam döngüsü böyle başlar ve sürer. Yumurta, iribaş, genç kurbağa ve sonunda yetişkin kurbağa. Doğa gerçekten harika değil mi? Şimdi bir düşünün çocuklar. Eğer siz bir kurbağa olsaydınız, suyun içinde yüzmek mi isterdiniz yoksa karada zıplamak mı? <laughs> Belki de geceleri ay ışığı altında vırrak vırrak diye şarkı söylemek isterdiniz. İşte kurbağalar böyle büyüleyici, eğlenceli ve faydalı canlılardır. Onları tanımak doğayı daha çok sevmemizi sağlar. Hoşça kalın çocuklar.